Amr İbni Ahvas el-Cüşemi radıyallahu anh veda haccında Peygamber aleyhisselamı dinlediğini, Allah'a hamdü sena edip halka öğüt verdikten sonra Resulullah'ın şöyle buyurduğunu söylemektedir. Ashabım, kadınlara iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Vasiyetimi tutunuz. Zira onlar sizin idarenize ve himayenize verilmişlerdir. Kesin olarak bildiğiniz bir ahlaksızlık yapmadıkları takdirde onlar üzerinde zorbalık kurmaya hakkınız yoktur. Eğer ahlak dışı bir hareket yaparlarsa onları yataklarında yalnız bırakın. Bir yerlerini incitmeyecek şekilde dövün. Şayet size itaat ederlerse artık onlara zarar verecek bir şey yapmayın. Şunu bilin ki sizin kadınlar üzerinde haklarınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin onlar üzerindeki haklarınız yatağınızı yabancılardan korumaları, istemediğiniz kimseleri evinize almamalarıdır. Onların sizin üzerinizdeki hakları ise giyim, kuşam ve yeme içme konularında kendilerine iyi imkanlar sağlamanızdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Kadınlar erkeklerin idaresi ve himayesi altındadır. iki. Kadınlarla iyi geçinmeli, onlara karşı zorbalık ve haksızlık yapılmamalıdır. üç. Problemli kadınlar anlayacakları dille eğitilmelidir. Mesela aynı yatakta yatmama tehdidi onlar üzerinde etkili olacaksa bununla yetinmelidir. dört. Döverim diye korkutma onlar üzerinde etkili olacaksa bu yola başvurulabilir. Bu da fayda vermiyorsa gerektiğinde bir yerlerini incitmeden hafif bir şekilde dövme yolu da tutulabilir. beş. Kadın aile yuvasının mahremiyetini korumalı, kocasının uygun görmediği kimseleri evine almamalıdır. altı. Toplumdaki seviyelerine uygun şekilde karısını yedirip giydirmek erkeğin vazifesidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifle amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.